In the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Evet, güzel bir yayın gününün ardından yeniden merhaba arkadaşlar. Canlı Canlı Cash kanalındasınız. Son videomuzda vermiş olduğumuz bahislerin tamamı başarılı bir şekilde sonuçlandı. Güvenip eşlik eden herkesi tebrik ederim arkadaşlar. Nasıl e, ilerledik? Onları hemen kısaca bir hatırlatmak isterim. Üstünden geçeceğim. Hemen listemizi açtıktan sonra. Evet, ilk karşılaşmamız Monaco-Braga karşılaşmasıydı arkadaşlar. Ee, Monaco'nun ev sahibi takımının golünü ve maç geneli bir buçuk üst tercihini oynanmasını tavsiye etmiştim. doksan artı birde gelen gol ile e, bu tahminimiz başarılı bir şekilde sonuçlandı. Oldukça güzel kazançlar elde ettirdi. YouTube canlı yayınımızdan da maçı tahminini paylaşmıştım zaten. Ee, bir diğer karşılaşma A Z Alkmaar Bodo Glimt karşılaşmasıydı arkadaşlar. Maçın skoruna kadar neredeyse tahminlerimiz başarılı bir şekilde sonuçlandı. Karşılıklı gol var, iki buçuk üst, ev sahibi bir buçuk üst gibi seçenekler. Ee, ve ev, biz Rolling'de de ev sahibi golü ve maç geneli bir buçuk üst tercihlerini önermiştim. Ee, bu tercihlerimiz de başarılı bir şekilde sonuçlandı. Yine eşlik edenleri tebrik ederim. El Nasri karşılaşmasında ev sahibinin e, taraf yenilmez e, karşılaşmasıydı. Bu karşılaşmamızda yine doksanlarda yakın bir sürede gelen gol ile başarılı bir şekilde sonuçlandı. Eintracht Frankfurt Real Betis karşılaşmasında maç geneli bir buçuk üst önermiştim. Telafisi sıfır buçuk üst bahisiydi. YouTube canlı yayınında da yine vermiş olduğum bir bahisti. Bu da başarılı bir şekilde geldi. Lask Slavia Prag karşılaşmasında Lask'ın işinin zor olduğunu ancak seyircisi önünde en azından bir prestij karşılaşmasına çıkacağını söylemiştim. Maç ikiden bir şeklinde sonuçlandı arkadaşlar. İlk yarı iki, maç sonu bir şeklinde sonuçlandı. Yine tahminlerimiz başarılı bir şekilde geldi. Ee, bizim Rolling'de kullandığımız tercih ise bir buçuk üst tercihiydi. Kombineciler için de vermiş olduğum tahmin ve e, Rolling içinde verilen tüm tahminler başarılı bir şekilde sonuçlanmış oldu. Güvenip oynayanları tebrik ederim arkadaşlar. Bugün de kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, yine e, bu sefer admin arkadaşlarımdan e, destekleriyle bir liste hazırladık. Onların da her birinin birer tane tahminleri var. Onları da sizlerle E, sırasıyla söyleyeceğim arkadaşlar. E, umarım başarılı güzel bir gün geçiririz yine. Hepimizin şansı bol olsun. Bu kanalı ilk defa izleyen arkadaşlar burada gördüğünüz, duyduğunuz her şey tamamen ücretsizdir. Telegram grubumuz da var. Şöyle linkini göstereyim. Şu link üzerinden arkadaşlar katılabilirsiniz. Bu linki sabitlenen mesajda da göreceksiniz. Ee, herhangi bir ücreti yoktur. Bir şartım var. on sekiz yaşından büyük olmanız ve saygılı olmanızdır. Ee, aksi durumda lütfen kanalımı ve Telegram grubumuza da katılmayınız. Ee, kanalımı da terk ediniz. Ee, bugün de beş tane karşılaşmanın tahminlerini sizlerle paylaşacağım. Ne yapıyoruz? Biz rolling yapıyoruz. Belirli bir meblağ kasayla başladık. Kendimizi üzmeyecek meblağda. Kasalarımızı katlaya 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 şu an ortalama iyi bir seviyeye çıkarttık. Bunu zaten topluluk grubundan gün ve gün Excel tablosunu paylaşıyorum. Ee, verilen tahminlerin rolling için olanlarını taktik videolarımda görebilirsiniz nasıl oynamanız gerektiğini. Oradaki sisteme uygun bir şekilde ilerliyoruz ve hedefimiz tam tamına yüz bin Türk lirasına ulaşmak olacak. Göreceksiniz buna e, ulaşacağız arkadaşlar. Taktik videolarımız. Bakınız ki şu an gösteriyorum. Buradan ulaşabilirsiniz. Oynatma listelerimizde arkadaşlar yer alıyor. Ee, buradan e, ulaşarak taktik videolarımızda anlattığım şekilde e, ilerleyebilirsiniz. iki bin yirmi iki taktik videolarımız da şurada. Bunların gelişmiş versiyonları, e, daha deneyimli e, anlatım şekillerini buradan ulaşabilirsiniz. Yine oynatma listeleri üzerinden ulaşacaksınız arkadaşlar. Bu taktik videolarına izlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Tamamen sizlere faydalı bilgiler paylaşılmıştır. E, iddiadan para kazanmak istiyorsanız gerçekten çok değerli bilgiler var. Parayla satın alınmış, yani kaybede kaybede öğrenilmiş olan bilgilerdir ve şu eninde sonunda e, kazanca çevrilmiş olan bilgilerdir. Gerçekten orada da kendinizi bulacaksınız, yaptığınız hataları bulacaksınız arkadaşlar ve kazanmaya. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Bugünkü tahminlerimizi paylaşacağım. Hem kombineci arkadaşlarım için hem de e, Rolling'de ilerlemek üzerine kullanılması olan tahminlerimi paylaşacağım. Hedefimiz yine iki katına ulaşmak arkadaşlar. İki katına ulaştığınızda her ne olursa olsun, kaçıncı bahis olursa olsun duruyorsunuz, ilerlemiyorsunuz. İlla ki ilerleyeceğim diyorsanız farklı bir kasadan ilerleyin. Lütfen ana kasanıza dokunmayın. Buradan hep beraber iyi bir seviyeye çıkmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, bugün Rolling'de kullanacağımız tahminlerimizi ekranlarınızda görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, ilk karşılaşmamız Fatih Karagümrük Kayserispor karşılaşmasından. Bu tahmini e, sizlerle paylaşmam için bilgisini paylaşan adminlerimizden Harry'e teşekkür ederim.
Onun tahminidir. Maç geneli bir buçuk üst rolling'de kullanılması üzerine tavsiyesidir. Kombineciler için tavsiyesi ise arkadaşlar karşılıklı gol var tercihi yönünde olduğunu belirtti. Eğer siz de aynı fikirdeyseniz bol şans dileriz. Ee, saat yirmide başlayacak bu karşılaşmamız. Bir diğer karşılaşma Rize Spor Trabzonspor karşılaşması. Bu da adminlerimizden Gambler'a ait bir tahmin. Ee, yine saat yirmide başlayacak olan bir karşılaşma. İlk yarı sıfır buçuk üst, maç geneli bir buçuk üst tercihlerini takip edip oynayabilirsiniz. Gambler'ın kombineciler için bu karşılaşmadaki tavsiyesi e, deplasman takımının bir buçuk üst tercihi, deplasman takımının e, yine e, galip geleceği yönüne düşüncesi var. Karşılıklı gol var tercihinin de gelmesini bekliyor. E, toplamda da bu sebepten dolayı iki buçuk üstüne taşınmasını da bekliyor. Peki bu tercihlerden hangisi risk sıralamasına göre gidiyor? Arkadaşlar deplasman bir buçuk üst öncelikli tercihi tabii ki. Daha sonrasından iki buçuk üst tercihini değerlendirebilirsiniz. Kombineci arkadaşlarımız için tavsiyeler de bu yönde. Riskli bir tahmin arayan varsa oran için sadece sistem kuponlarına kullanması üzerine ilk yarı iki tercihini değerlendirebilirler. Tabii ki aynı fikirdeysek bol şans dileriz. Kombineciler için tavsiyemiz ilk yarı sıfır buçuk üst, maç geneli bir buçuk üst tercihi şeklinde olacak. Saint Pauli karşılaşması Heidenheim'le oynayacak arkadaşlar. Saat yirmi otuzda e, başlayacak olan bu karşılaşma için tahmini veren Barielli adminimize de teşekkür ederim. Maç geneli bir buçuk üst tercihi yönünde tahmini var arkadaşlar bu karşılaşmada. Rollingçilere tavsiyesi bu. Kombinecilere tavsiyesi ise iki buçuk üst tercihi yönünde tahmini var. Ve Bochum Mönchengladbach karşılaşması saat yirmi iki otuzda başlayacak. Yine Türkiye'de ve dünyada canlıya açılmış olan e, bir karşılaşma. Bu da e, adminlerimizden Sihirbaz'ın vermiş olduğu bir tahmin. E, maç geneli bir buçuk üst tercihi yönünde e, bir tahmini var arkadaşlar bu karşılaşmada. E, ve Ostante karşılaşması benim tahminim saat yirmi iki kırk beşte başlayacak Türkiye saatiyle. Ee, ev sahibi takımı yönünden bir taraf yenilmez bahisi olarak da değerlendirebilirsiniz bu karşılaşmayı. Taraf yenilmez bahisi bir sıfır ya da sıfır iki çifte şans demek değildir. Lütfen az önce gösterdiğim taktik videolarındaki taktikleri izleyiniz. Oradaki sisteme uygun bir şekilde ilerleyiniz. Arkadaşlar kazanan siz olacaksınız. E, kombineciler için bu karşılaşmadaki tavsiyem bir buçuk üst maç sonu bir, bir tık daha oran arayanlar ilk yarı bir tercihini tercih edebilirler. Bu karşılaşma saat yirmi iki kırk beşte başlayacak Ostante karşılaşması için.
Evet arkadaşlar, bu kanaldan verilen tahminlerin hepsi gelecek diye bir kayda kural yok. Hepsi de gelebilir. Hiçbiri de gelmeyebilir. Tamamen bireysel analiziniz burada önemli. Analiz nasıl yapılır bilmiyorsanız kanalımın taktik videolarında yaklaşık otuz dakikalık bir video var. Gerçekten çok değerli bir video. Ee, başlamış ve bitmiş maçlar üzerinden değil, başlamamış maçlar üzerinden yapılan bir taktik videosu. Skoruna kadar doğru bildiğimiz bir taktik videosu. Arkadaşlar, yayınladığımızdan sonra e, oynanan maçlardı. E, ertesi gün oynanan maçlardı. Ve e, doğru tahminler çıkardığımız taraf bahisi nasıl bulunur? Karşılıklı gol var bahisi nasıl bulunur? iki buçuk üst bahisi nasıl bulunur? Bunu anlattığım bir videoydu. O videoyu da izlemenizi şiddetle tavsiye ederim arkadaşlar. E, bugünkü tahminlerimiz toplamda beş karşılaşma için bu şekildeydi. E, eğer siz de değerlendirin. E, Rolling'de ben bu şekilde değerlendireceğim. Takip edeceğim maçlar bunlar olacak arkadaşlar. Değerli vaktinizi ayırıp beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu videomu faydalı buluyorsanız, nasıl ki siz ulaştıysanız başka biri de ulaşsın istiyorsanız bu videoyu sosyal medya platformlarınızda paylaşabilirsiniz. Ya da kanalımızın adını belirli iddaa platformlarında geçirip reklamımızı yapabilirsiniz. E, hiçbir şey yapamıyorsanız like atarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Atacağınız like'ın bana değil YouTube bunu önemsiyor ve bu videonun başkalarına öne, önerilmesi için de bunu dikkate alıyor. Yorumlarınızı da dikkate alıyor arkadaşlar. Ee, maalesef bizi sevenler olduğu gibi sevmeyen arkadaşlarımız da var. Ee, ve kanalımızı devamlı şikayet altında tutan insanlar da var arkadaşlar. Bu arkadaşların önüne geçebilmek için lütfen beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Abone olun demiyorum. Faydalı buluyorsanız zaten abone oldunuz bile. Beni sabırla dinlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Hepimizin bol şansı olsun. Kendinize iyi davranın. Hoşça kalın arkadaşlar.